Merhaba arkadaşlar, ben şimdi Minecraft'ın dördüncü bölümünü çekiyorum. İşte ben şu an Creative'e geçmişim. Neden geçtim de anlamadım. İşte ben şimdi bunu yaptım, ondan geçtim. Şimdi şöyle bir sileyim, sıfırla yapayım. Şimdi hemen Survival'a geçeceğim. Hı. Şöyle çağın. Tamam. Umarım görebiliyorsunuzdur. Ben şurada bakın ne yaptım. Siz de belki yapabilirsiniz. Buradan böyle enchant şeyleri böyle kopyalarını çekiyor. Bir tane yapalım örneğin. Bunu koyalım. Bunu böyle. üç çıktı, yapalım. Etkinlik bir basmış. O zaman neyse, idare edeceğiz. Böyle enchant basıyor. Ben de eve gideyim de bir yemek alayım. Veya break kafeden alayım. Çünkü orada milyar tane yiyecek var. Göstereyim hemen size. Hı. Ben bir tek beş dakika çekeceğim. Çünkü yeterli alan yok. Olsa da uzun çekerim ama kısa çekmek zorundayım. Çünkü Capture o kadar uzun çekmekte kuyruğu alıyor. Çekmiyor sonra. Hı. Hemen şuradan gidelim. Yiyelim. Bir neden yapayım ya? Neyse. Bakayım ne kadar bu. Bir yeniledi. Of, çok azmış. Neyse. İnek ne aman koyun ne yapıyor? Şimdi bakın. Of, ne atıştı. Çok uzun. At, alev bastım az önce. Çok fazla enchant'im vardı. Onlardan yaptım. İşte biz şu an Alper'le biz şurada bir şeyler yaptık. İlk önce göstereyim, hemen eve gideyim. Çünkü canavarlar başlayacak gelmeye. Hı. Ben burada güzellik olsun diye zaman makinesi yolculuğu. Bir gün onun Betül gelirse videosunu çekeceğiz. Açık hava böyle örneğin şık, şık güzel olsun diye yaptık ama gerçek değil tabii, biliyorsunuz. Burada da dans yeri var. Onu birazdan uyuyayım da öyle gösteririm. Veya uyumaya gerek yok, hemen buradan sabah yapalım. Veya gerek yok yapmaya. Hemen gideriz. Bir bakarız. Ev tanıtımı yapacağım ben bu videoda şu an. Sadece evleri tanıtacağım. Bütün evleri, Betül'ünkini de tanıtacağım. Burada çok güzel yaptım. Olmuştur umarım. Hoppa, ben kırdım yanlışlıkla. Alper'i yenmeye çalışıyorum. Şimdi hemen şuradan bir gidelim bu evime. Uyumayalım da sabah yapalım. Gündüz yap diyelim. Tamam. Ha, şimdi zamanı bin yap dedi. Yaptık. Yani zamanı bir yap dedi. Benim evimi biliyorsunuz zaten. Bütün videolarda gördünüz. Ben ilk önce bir Betül'ün evini tanıtayım. Üç katlı yaptı. Şimdi siz yoktunuz ama. Evi büyüdü. Burada da zil yaptık. Hemen göstereyim. Üst katı çıkalım. Alper şu şalterleri